Efendim ben altılı masayı yürekten destekliyorum, başarılar diliyorum. Türkiye'nin demokratik ve rasyonel bir çıkış ihtiyacı var. Fakat iki konuda altılı masayla ilgili endişem var. Onu burada açıkça ifade edeyim. Bir, benim de endişelerimden birisi bu Cumhurbaşkanlığı meselesi. Cumhurbaşkanlığı meselesinin altı liderden birinin aday olması veya liderlerin aday olmaması, dışarıdan olması konusunda sizde bir temayül var mı?
Benim şahsi temayül şeyimi sorarsanız o masadaki konumuz gereği bunu söylemem belli bir o masayı da ilzam eden bir sonuç doğurur. O masada bunu söylemeden kamuoyuyla paylaşmayı doğru görmem.
Tamam.
Ama mutlaka siyasi kimliği olması lazım. Yani şu anlamda hayır.
Dışarıdan da olabilir ama siyasi kimliği olabilir, öyle mi?
Evet, yani Türk tabii
Ya da o altı liderden biri zaten siyasi kimlik var.
siyasi kimliği olması lazım. Yani şöyle bir şey, bir geçiş dönemi yaşamayacağız biz. 12 Mart döneminin başbakanları gibi biri olsun istemem. Yani 12 Mart döneminin başbakanlarını hatırlarsanız olmaz.
Evet, evet.
Yani o öyle birisi Türkiye'nin o kritik geçiş sürecini yönetemez kolay kolay.
İstemiyoruz.
Yani siyasi kimlik geçmişinde olsun şimdi olsun şey anlamda söylemiyorum bunu. Yani Türk siyaset sistemi içinde, devlet bürokrasisi içinde
Halen siyasetçi birisi olsun anlamında mı?
yetkin olması önemli. Hani çok yetkin bir siyasete doğrudan girmemiş biri üzerine de konuşabiliriz. Ama bu sefer hepimizin siyasetinin şey olduğu bir etkili olduğu bir düzenlemeleri, bir grup düzenlemenin yapılması lazım. Çok açık söyleyeyim. İki düzenleme üzerine biz parti olarak çalıştık, çalışıyoruz. Bunu söylediğimde de sınırlamak için değil. Sayın Serap Yazıcı'ya böyle bir görev verdik. Dediğiniz hani şeyi engel ortadan kaldırmak için diyelim bir Cumhurbaşkanı adayı seçtik. Bu Cumhurbaşkanı, ilk defa bunu kamuoyuna bu şekilde paylaşıyorum.
Evet.
Bütün partiler de bu konuda çalışmalar yapacak. Bir Cumhurbaşkanı seçtik. Aramızdan veya dışarıdan. Aramızdan veya dışarıdan. İlk yapacağımız hukuki düzenlemelerden birisi tek bir anayasa madde, iki anayasa maddesi değişikliğidir. Ve buna o zaman muhalefete düşmüş olacak olan AK Parti'nin itiraz edeceğini düşünmüyorum. Birisi Cumhurbaşkanı kararnamesini kaldırmak, Cumhurbaşkanı'nın tek başına yaşadığı, şey yaptığı, ya imzaladığı kararnameyi kaldırmak ve Cumhurbaşkanlığı kararnamesi olabileceğini söylemek. Bu nasıl bir şey? Bakanlar Kurulu kararı gibi. Hatırlarsanız parlamenter sistemde Bakanlar Kurulu bütün bakanların imzaları tekemmül ettikten sonra başbakan imzalar.
Evet.
Ve bir bakan dahi imzalamasa Ben bazen yurt dışına çok giderdim. Gittiğim dolay Dışişleri Bakanı olarak Sayın Ömer Dinçer'e, eski müsteşar olduğu için Ömer Bey'e derdim. Ömer Hoca'ya sen bak, yanlış bir şey varsa ola ki benim birinin bir gözümden kaçar.
Dikkatimden kaçar.
Çünkü takip edemiyorum. Sen imza atmadan ben atmayacağım derdim. O da müsteşar olarak da o tecrübeye sahip olduğu için bütün Bakanlar Kurulu kararlarını didik didik ederdi.
Evet. Evet.
Ben de ondan sonra imza atardım. Şimdi şunun için zikrediyorum. Böyle bir uygulama ile Bakanlar Kurulu kararnamesi gibi altı partinin birlikte yürüteceği görev esna birlikte bir isim seçmişsek o bizden biri de olsa dışarıdan da bütün partilerin ya genel başkanından ya da onların tayin ettiği Cumhurbaşkanlığında bulunan Cumhurbaşkanı yardımcısı veya başka statüyle bulunan kişilerin imzasıyla bunun çakmasını temin etmemiz lazım.
Tamam.
O zaman kimse şunu diyemez. Sen niye bu partinin arkasında? Sen niye şununla berabersin? Hepimizin ortak bir şeyi tabii.
Yetkim var diyeceksin.
İkinci düzenlemede bu şeyi sağlar. Bu bir teminattır. O zaman çıkar biz deriz ki şu Cumhurbaşkanı arkasındayım. Çünkü o Cumhurbaşkanı bizim de imzamız olmadan bir tek taraflı bir eylemde bulunmayacak.
Evet.
Böyle bir yetki, böyle bir teminata, garantörlüğe sahip olmadan birini Cumhurbaşkanı yaptıktan sonra Tayyip Erdoğan benzeri bir çözüm şeyi yaşamayı bu temel ilkelerden feragat ettiği anda ha bak diyeceğiz.
Olmasa.
Şu ilkeler bak. Başörtüsünü yasaklayan bir şey, bir tebliğ mi çıkarıyorsun? Bir dakika. Bak şu imzaları görüyor musun? Bu imzalar hepimizin.
Zaten altı lider için de onu yapacak yok da örnek olarak söylüyorsun.
Yapacak yok. Hayır diyelim.
Evet.
Faraza diyorum. Yani bir oradaki bir bakan. Ha bak veya bizim dışımızda biri seçildi, oraya geldi. Altı lider dışında. Ha bak şu ilkelere uyacaksın arkadaş. Öyle başörtüsünü kamuda yasaklama masaklama bu olmaz. Yani bu başörtüsü en fazla birilerinin şey yaptığı için, iktidar tarafından istismar edildiği için. Bak şu rövanşist şey olmaz. Bak burada yok. Bu bir halka teminat verir. O zaman ben de gönül şeyiyle çıkarım halka, derim ki kendim aday değilsem, bir aday tespit edilmişse ben o adayın yanındayım. Çünkü o aday bu ilkelere göre seçildi ve bizim imzamız olmadan da herhangi bir şey olmayacak. Şimdi bunu koalisyon gibi görenler değil. İlkelere bağlılık anlamında.
Benim ikinci kuşkum da bu. İzin verirseniz onu sorayım, ondan sonra bunu anlatayım.
İkincisi ise ona da ben itiraz geleceğini düşünmüyorum. Önemli bütün makamların, Bakanlar Kurulu, bakanların, yani Bakanlar Kurulu yok ama bakanların, şu anki sistem içinde dahi bakanların ve önemli kurum başkanlarının meclisten onay alması. Aynen Amerika'da olduğu gibi.
Amerika'daki gibi.
Bu ne zamana kadar? Parlamenter sisteme geçişe kadar. Parlamenter
Buradaki süre ne olmalı?
sisteme geçiş mi?
Evet.
Mümkün olan en çabuk. Mümkün olan en çabuk. Dolayısıyla gelecek Cumhurbaşkanı'nın
Tekrar bir seçim anlamına geliyor bu.
orada şu seçimde göstereceğimiz performansa göre değişir.
Evet.
Bu seçimde yeterli milletvekili şartlarına ulaşırsak hemen olmalı.
Şartlara bağlı.
Hemen olmalı. Onun için de Ben dikkat ederseniz seçim yasası değiştiği zaman yine sizinle bizim partinin genel merkezinde yaptığımız şeyde şu anda hepimizin tek düşünce şeyi şu olmalı.
Ulaşabileceğimizi düşünüyor musunuz? Evet.
En fazla milletvekili nasıl çıkarırız?
Evet.
Yani Gelecek Partisi'nin en fazla milletvekili nasıl çıkarır değil.
Hepimiz.
Muhalefet olarak alt diye.
Diyelim ki mecliste çok fazla milletvekili sayısına ulaşamadı altılı masa, yani altı lider. Ulaşamadığı zaman bu süre, yani ulaştınız hemen meclisten geçireceksiniz. Ulaşamadığınız zaman seçimleri mi bekleyeceksiniz 5 yıl sonra yine?
Hayır. Hayır.
Ne olacak sonra?
Hayır. O düzenlemeleri yaparsınız. Ve ben şundan eminim. O zaman seçimi kaybetmiş olan, muhalefete düşmüş olan AK Parti bile bu işe hayır demeyebilir parlamenter sisteme geçişe. Çünkü ama o süre içinde kim olursa olsun Türkiye'yi tek bir aklın yönetmesine izin vermeyiz. Yani bu kim olursa olsun, ben de olsam.
Fiili olarak parlamenter sistem mi?
İşte o geçiş döneminde bu tür düzenlemeler lazım. Bizim parti olarak benim bulduğumuz formül bu. Başka bir parti başka bir şey getirir. Hep beraber bunu konuşuruz. Ve öyle bir tedbirler silsilesi, bir mekanizma kurarız. O zaman insanların muhalefeti de azalır. Şu kişiye veya bu kişiye. Derler ki biz şu, evet o kişi orada ama bizim parti kitlemizin de temsilcisi orada. Ondan habersiz bir şey olmayacak diye bir güven hasıl olur. Mesele şu, tarih 23 Haziran akşamı, seçim 23 Haziran veya şimdi 6 Kasım diyorlar ya. 6 Kasım akşamı seçim bitti. Sandıklar şey oldu, saçılmaya başladı. Aday kim olursa olsun seçim neticesinde Türkiye'de kimse biz kaybettik duygusu yaşamamalı. İktidar yaşamalı. Yani parti iktidardakiler ve yaptıkları yanlışların halk nezdinde ceza gördüğünü görmeli. Hukuki olarak da yanlış yapanlar hesap sorulmalı. Ama iktidara oy vermiş kitleler dahi biz kaybettik duygusu yaşamamalılar. Bu altılı masanın verebileceği, Türkiye yapacağı en büyük katkı bu. Bunu yapabilirsek Türkiye'nin 10 yılını değil 100 yılını kurtarırız. İlk defa böyle bir konsensusla, böyle bir mutabakatla Türkiye'ye yeni bir çığır açarız. Ama şu olursa, efendim bir kişiyi seçersiniz, kim olursa olsun bu, dediğim gibi ben de olsam, seçersiniz, onu kurtarıcı gibi, yani tek başına Erdoğan batırdı, tek başına birisi kurtaracak diye baktığınız anda işte zihniyet bozuk demek.
Evet. O tek adam zihniyetinin bozukluğu muhakkak.
Yani bir kurtarıcı gelmeyecek buraya, bir heyet gelmesi lazım.
Efendim ben iki konuda kuşkum var demiştim.
Şahsı manevi, evet.
Altılı Masa'nın başarısı ile ilgili, amaçlarıyla, niyetindeki ihlasla ilgili hiçbir şüphem yok. Birisi uygulama, Cumhurbaşkanlığı, altı liderden biri de olabilir dediniz, dışarıdan da biri olabilir dediniz. Yeter ki Siyasi kimliği olsun. Yahut siyasi tecrübesi olsun.
Tecrübesi yani devlet tecrübesi tabii.
Doğru özetledim mi? Ha, yani altı liderden biri de olabilir, dışarıdan da biri olabilir ama devlet tecrübesi olsun dedi.
Devlet, siyaset, toplum, yani yetkinlik diyelim buna, hatta tecrübenin ötesinde yetkinlik diyelim.
Devlet, siyaset, tamam. Buna cevap verdiniz. İkinci kuşkum da şu. Biliyorsunuz Türkiye'de Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin propagandası yapılırken iki konu çok vurgulandı. Bir, çift başlılığı ortadan kaldıracağız. Bundan söyledikleri Cumhurbaşkanıyla, siz de yaşadınız bunu, Başbakan ve kabine arasındaki çift başlılık. İkincisi de Türkiye'deki koalisyonlar. Şimdi biz koalisyonların tecrübesini de biliyoruz. Siz altı liderin birlikte yönetmesini koalisyon değil dediniz. Ama altı liderin birlikte yönetmesinde son sözünün birinde olması lazım herhalde, değil mi?
Tabii. Şöyle, onun yolu şu.
Yani iki başlılıktan kaçarken altı başlılığa mı gideceğiz?
Yok, yok, yok.
Gitmeyeceksek nasıl?
Şöyle, iki başlılık yok olacak dediler, arasında var. Şu anda Türkiye'de iki başlı bir yönetim var. Tek adam haklı gibi görünüyor da.
Ha, o başka, o şartların getirdiği bir şey.
Bahçeli Erdoğan, Erdoğan Bahçeli iki başlılığı var.
Sistemden kaynaklanmıyor.
Yani Erdoğan istemediği birçok şeyi Bahçeli Erdoğan'a yaptırdı.
Tamam.
Şimdi bizim bu dediğimiz ise bu sıradan herhangi bir siyasi düzenin normal işlediği bir dönemde olmayacak bu. Bu yeni dönem, bu dönem yeni bir şey Türkiye inşa etmek için geçiş demeyeyim, kurucu bir dönem diyeyim.
Geçiş dönemi.
Geçiş deyince geçiş dönemi var ama hani bir şey anlaşılıyor. Hayır, kurucu bir dönem olacak. Kuruculuktan kastım şu, Türkiye'nin tam da 100. yılını Cumhuriyet'in olduğu sene kurulacak. Türkiye'de herkesin, her kesimin olduğu bir siyasi konjektürde kurumları ayağa kaldırmak konusunda siyasi ideolojik farklılıklar önem taşımaz. Herkes bilir, Merkez Bankası'nın ayağa kalkması lazım. TÜİK'in ayağa kalkması lazım. Zayıflayan bütün kurumların ayağa kalkması. Burada nasıl kalkacağını da biz biliriz. Birimizin CHP'li, birimizin Gelecek Partili, birimizin geçmişte şu partili, bu partili olmasının ötesinde o masada herkes bunun farkında. Dolayısıyla kurumlar ayağa kaldıracak, devlete güveni sağlayacak ve siyasal sistemin sağlam işleyişini temin edecek bir ortak iradeye ihtiyaç var. Burada o farklılıklar bence bir şey oluşturmayacak, bir engel. Açıkçası altı liderin ayda bir toplantı yapmasının konusunda ben ilk görüşmelerimde çok ısrarlı olmuştum. Bazı kanaatler vardı, bu kadar sık gerekir mi diye ısrarlı oldum. Yani kastediyorum, diğer liderler buna da itiraz etmediler. Ama ısrarlı oldum. Çünkü altı liderin birbirini tanıması, güvenmesi önemli.
Bizim ev sahipliği yaptığımız dönemde komisyonların her hafta toplanması için de arkadaşlara talimat verdim. Sebep ne biliyor musunuz? O komisyonlar toplandığında ekipler de birbirini tanıyacak. Genellikle liderleri yanlış yönlendiren demeyeyim ama liderleri ister istemez kendi psikolojilerini yöneten şey ekiplerinin o lider etrafında bir iktidar şeyinde olması.
Bunlar koalisyonlarda da öyledir. Yani koalisyonda da beraber protokol hazırlarlar, kabine toplantılarında beraber olurlar, liderler bir araya gelip konuşurlar.
Öyle değildir. Bakın ama Taha Bey ilk defa Türk siyasetinde protokol yazmak için değil, seçimden çok önce bu ekipler birlikte çalışmaya başladılar. Ben çok bizim dönemdeki, ev sahipliğimiz dönemdeki koalisyon çalışmalarından çok mutlu oldum. Şimdi İYİ Parti devam edecek ve yeni bir komisyon kurduk. Sığınmacılarla ilgili. Bu kadar farklı düşüncelerin olduğu bir konuda ben Sayın Akşener'e de başarılar diliyorum. Hem de ekibine de. Şimdi her bir partiden iki kişinin, bizden de bir eski büyükelçimiz Ümit Yardım ve eski valimiz İzzettin Küçük'ün olduğu katılacağı her partiden bir dış politika, bir de iç güvenlik konularında uzmanlık sahibi arkadaş 12 kişilik bir heyet oluşacak. Şimdi bunlar hep dediğiniz engel şeyi ortadan kaldırmak için. Yani bir gün geldiğinde çatışmamalarını teminen, bir gün geldiğinde bir şey olmamış. Şimdiden bir yol hazırlığı yapılıyor. Anlaşamayabiliriz. Yani zamanla anlaşmadığımız konular çıkar. Ama eğer bir ortak Türkiye ideali etrafında birleşmişsek parlamenter sistem, temel ilkeler ve hedefler gibi konularda ben bu engellerin aşılacağını düşünüyorum. Hepimiz de o olgunluktayız.
Evet.
Ümit ederiz.
İşte kamuoyunu buna inandırmanız lazım. Herhalde bu meselenin önemini takdir edersiniz.
Aksine yani inanmayan kamuoyuna şunu sormak lazım. Sizin çözümünüz ne? Kamuoyu dediğiniz halk kamuoyu değil. Halk sokakta.
Ama kamuoyu siyaset yapmıyor ki. Yani siz çözüm önerisi getireceksiniz, kamuoyu inanacak.
Hayır, bir dakika. Hayır, hayır. Bakın ben size çarpıcı bir şey söylemek için bunu söyledim. Ben kamuoyu dediğiniz sokaktaki halksa sokaktaki halk şunu söylüyor. Aman hocam diyor, başbakan diyor, muhatabın şeyine göre o masayı dağıtmayın, orası bizim tek güvencemiz diyor.
Muhakkak.
Sokaktaki
Doğru söylüyor. Onu söylerken doğru söylüyor.
kamuoyunun şeyi bu. Kamuoyu diye Taha Bey'in biraz da yani daha elit şey yani Türkiye'de kamu yapıcıları gibi görülen kesimler.
Türkiye'nin düze çıkmasının tek güvencesi o.
O kesimler o zaman ne yapalım? Tamam, her parti ayrı girsin. Yani veya ayrı bir mücadele yapsın. Hepimizin ekonomi politikası var. En kuvvetli ekonomi ekibine sahip olduğumuzu biz de söylüyoruz. Başka partiler de söyler. Her parti bunu söyleyecek. Doğal hakkı.
Evet.
Hepimizin hukuk ekibi var. Hepimizin şey var. Tek başına bir mücadele verilebilir de bu da bir yoldur. Belki sonunda böyle bir şeye de gitmek durumunda kalınabilir. İstemem ama o mücadeleyi de veririz. Sonunda nihayet ayrı ayrı verilse bile sonunda bir uzlaşı olmak zorunda tabii.
Evet.
Seçim akşamı da olsa bir uzlaşı olmak zorunda. Türkiye'nin uzlaşıya ihtiyacı var.
Bir uzlaşı ihtiyacı kabul ediyorum.
Tabii.
Ben bu soruyu, bu iki soruyu sormamdaki sebep bizim yakın tarihimizi biliyorsunuz. Ben çok inceledim.
Orada çıkan zaaflarımızın tekerrür edeceğin, etmeyeceğine kamuoyunu nasıl inandıracaksınızı anlatın diye.
Bakın öyle de şimdi doğru da ben de tek parti olmasını isterim. Tek parti derken yani daim bir istikrar için. Her parti ister bunu kendi şeyin. Ama biraz da haksızlık yapıyor.
Ama bugünün şartları onu gerektiriyor.
Sayın Erdoğan kendisine eski örnekleri de söyleyeyim. Türkiye'de birçok şey, bakın ekonomi 90'lı yılların en parlak ekonomik yılı hemen hemen Refah Yolu hükümetinin olduğu yıl koalisyondu. Refah Yolu hükümeti. 90'lı yılların en demokratik reformları Doğru Yol Partisi ile SHP'nin koalisyonunda 91-94 arası yapılan anayasa reformlarına bakın. Anayasa reformları.
Demek ki koalisyonlar o kadar da kötü değilmiş yani.
Yani eğer sağlam bizim birisi orada birisi burada. 74'teki rahmetli Ecevit'in büyük uzlaşı dediği Ecevit Erbakan koalisyonu da zor şartlarda Türkiye'ye katkılarda bulundu. Yani mutlak anlamda önemli olan tabii ya şimdi yani önemli olan hangi ilkelerde neyi savunduğunuzla ilgili ve liderlerin olgunluğuyla ilgili.
2001 reformunu Kemal Derviş koalisyon yaptı muhakkak. Evet.
Tabii ki olsun istemeyiz. Biz Gelecek Partisi'ni kurarken bir böyle altılı masa için tek başına iktidar için kurduk. Hala da o iddiadayız. Ama o iddiamızı erteliyoruz.
Sayın Akşener de biz iktidara geleceğiz diyor.
Tabii o da öyle.
Tabii her partinin iddiası.
Tabii ama hepimiz şunu yapıyoruz en azından. O şeyi, rekabeti ikinci seçime erteliyoruz parlamenter sisteme. Şu anda bu geçişin sağlanması Türkiye'nin huzuru için daha önemli diyoruz.
Evet. Evet.
Bir AK Parti'nin bir ismi son günlerde karşılaştığımızda şey yaptı. Dedi, yani şu anda da AK Parti'de görevli birisi. Hocam dedi, çok aslında eleştirilerinizde haklısınız.
Şu anda AK Parti görevli.
Tabii. Eleştirilerinizde haklısınız dedi. Ama dedi muhalefet bir güven vermeli dedi. Dedim ki sen gelmezsen o güven kimle verilecek? Evet. Sen geleceksin, o gelecek. Bugün sizin gelmemeniz.
Sen yanmasam, ben yanmasam.
Mesela Nazım Hikmet'in meşhur şiiri. Şimdi istiyor ki herkes kendisi elini taşın altına koymadan biz bir güven oluşturalım. Ondan sonra da beyefendi ya da hanımefendi o güven oluştuktan sonra gelsin şey olsun, bir parça olsun. Dolayısıyla bu zorluklar olacak, ben bunun farkındayım. Ama o zorluklar zaten siyasi şeyin doğal, siyasi mücadelenin doğal zorlukları. Mesele ben demeden biz demeyi başarabilirsek onları aşarız.
Ben şimdi bir izleyicilerimizden bir soru var. Onu mutlaka sormak istiyorum. Siz sığınmacılarla alakalı önümüzdeki dönemde bir işte tekrar bir komisyon kurulacağını söylediniz. Türkiye'nin sığınmacı sorunu kadar önemli, belki ondan daha önemli bir sorunu var. KHK sorunu. Bununla alakalı bir komisyon kurulacak mı?
Bizim kendi parti, Gelecek Partisi
Altılı Masa'nın gündeminde KHK sorunu var mı?
olarak KHK sorununu parti programına alan ilk parti biziz. Bizden önce ve sonra hatta KHK sorununu parti programına yazan kimse yok. Parti programına. Çünkü benim KHK konusunda herhangi bir çekincem olacak bir boyutu yok. Bu FETÖ denilen yapıyla verdiğim mücadele bellidir. Ama o mücadeleyi verdikten sonra oradan hareketle yapılan yanlışlar, mağduriyetlere karşı da en açık ve net mücadeleyi veririm. Eğer Sayın Erdoğan bu alçak hain darbe teşebbüsünün organizatörü gibi görülen bir paşanın abisini büyükelçi atıyorsa, o okullardan yetişen bazılarını mağdur edip kendi damadı dahil o okullardan yetişenleri en önemli makamlara getiriyorsa, ondan sonra da sıradan bir dershaneye çocuğunu vermiş, Türkiye Cumhuriyeti'nin ekonomik şeyi içinde bulunmuş bir bankaya para yatırmış, garantisi içinde bulunmuş sıradan insanlara, örgüt üyelerine ayrı şey yapıyorum. KHK üzerinden mağduriyet oluşturuyorsa ki tablo bu, buna karşı biz açık bir şekilde Gelecek Partisi olarak söylüyorum bunu, bütün adaletsizliklere karşı aldığımız tavrı burada da alırız, hukuku sağlarız.
Evet. Altılı masaya da bunu
Altılı Masa'nın gündemine gelmedi. Geldiği zaman bu konuşulur. Ve biz destek getirebiliriz.
getirecek misin?
Yani ben Gelecek Partisi olarak sorulursa getirir konuşuruz.
Evet.
Ve bundan da hiç imtina etmem. Türkiye'nin yarayan bir, kanayan bir yarasıdır. Ve çözüm açısından altılı masaya gelmesinde de fayda vardır.
Evet.
Şimdi bir Erdoğan sorusu sormak istiyorum. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bu kuru sulu işte hani artırıyoruz sürekli vergi itirafını, bu açıklamayı siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
Hangisini?
Kuru sulu vergiyi artırıyoruz ama hala içmeye <laughs> devam ediyorlar.
Evet, evet.
Bu açıklaması bu aynı zamanda vergi artırma konusundaki bir itiraf. Siz bunu nasıl değerlendirdiniz?
O birkaç yönden o da vahim, birçok yönden vahim. Yani devlet ciddiyetine yakışmaz.
Evet.
Vergi üzerinden insanları cezalandırma düşüncesi vergiyi vergi olmaktan çıkartır. Bir harç anlamına getirir. Yani vergi olmaktan çıkartır onu.
Alkol ve sigarayla bu şekilde mücadele edilir mi? Yani artır alıncaya kadar, hani almayı kesince, alamayacak duruma gelinceye kadar.
Yani bunun mantık dışı. Eğer öyleyse önce diğer konularda da benzer bir mücadeleyi, yani kul hakkı konusunda bu mücadeleyi niye sergilemiyor? Birisi alkol içse tabii ben içmedim, içene de içmemesini tavsiye ederim. Sigara içmedim, içene de içmemesini tavsiye ederim. Ama bütün bunları yapan birisi kendisine zarar vermiş olur ve Allah indinde de affını talep eder, tevbe eder. Ama kul hakkı, Allah'ın affetmeyeceğim dediği bir günah, bir haram, bir yanlış. Kul hakkı sadece zarar ve başka insanlara zarar veriyor.
Nasıl kul hakkına giriyorsunuz? Nasıl yolsuzluklara sessiz kalabiliyorsunuz? Nasıl kendi bakanlığına dezenfektan satan bir bakanı hizmetleri dolayısıyla teşekkür edip uğurlayabiliyorsunuz da hakkında hiçbir soruşturma yürütmüyorsunuz? Ve. Şimdi bunları yapacaksınız. Sonra diğer konular, Allah her insanın hatası olur, yanlışı olur. Ama Allah diyor ki benimle ilgili hatalarınızı ben affederim. Ama kul hakkıyla gelmeyin bana diyor. Şimdi aynı hassasiyeti Erdoğan kul hakkında gösteriyor mu? Gösteriyor ise mülakat denilen işlemlerde hakkı yenen milyonlarca gencin hesabını nasıl verecek? Hangi vergiyle cezalandıracak onları? Evet. Şimdi artık bu dini değerlerimizi böylesine istismar aracı gibi görerek kullanmak en çok da sadece Erdoğan'ın inandırıcılığını zedelese bir şey değil, dinimize zarar veriyor. Bu tür açıklamaların bence hiçbir faydası olmadığı gibi toplumda tepki doğurarak insanları oralara sevk etme ihtimali taşıyor. Hal ile göstermek lazım. Bunlar evet, söz ile yapılan bu tür şeylerin hiçbir faydasının olduğu kanaat dediğim zarar vermekten başka bir işe yaramaz. Devlet hukuku, hukuk devleti açısından da bir karşılığı yoktur. Vergi bu şekilde savunulamaz.